Vallahi.
Hazırım.
<laughs> Hazırsan geliyor. Gelsin Zeynep'in sorusu. Bir iskambil oyununa da adını veren, dost bilinen kimseden gelen zarar veya kötülük.
Evet, yani tam benlik bir cevap. Bu cevap çok iyi biliyorum.
Vallahi.
Çok iyi yediğim için dost kazığı.
Dost kazığı mı yedin? Kim ne yaptı sana kız, söyle be Zeynep ha?
Yedim yani. Ya aslında konuşmaya bile değmeyecek kişiler ama evet.
Vallahi. Ama o zaman konuşalım. Konuşalım.
<laughs>
<laughs> Niye konuşalım? Ne oldu ya? Ne kazığı attı? Böyle hiç isim vermeden kabaca anlatsana. Nasıl bir kazık yedin?
Ay isimlerini vermem yani zaten.
Olsun.
Ağzıma almıyorum.
O kendi o kadar sen bayağı sert bir kazık yemişsin ya.
O <laughs> Sormayın.
Ne oldu, ne yaptı?
Ya ben aslında arkadaşlık kavramına çok önem veren bir insanım. Dım daha doğrusu.
O günden sonra ne oldu?
O günden sonra yani yıllarca birçok şeyini paylaştığın insanlar kişisel çıkar ortaya çıktığı zaman evet.
Gün geliyor, seni sırtından bıçaklıyorlar.
Yani hani bir insana 10 kez verirsin.
Alamazsın.
<laughs> Sonra bir kez vermezsin.
Gel başka kelimelerle anlatalım bu hikayeyi.
Yani şöyle diyeyim, bir insana 10 kere <laughs>
<laughs> Bir tek böyle şu an tam istediğim şey oldu bak. Çok güzel bu.
evet. Yani
Bir kere vermeyince onlar da şey yaparlar.
<laughs> aynen öyle.
Aynen öyle.
Ya önceden tabii ben damgalardım her insana iyi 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 diye.
Senin nasıl mimiklerin var ya? Sen nasıl bir hayat yaşıyorsun? Mimiklere bak. Damgalardı merkezi. 10 kere verdim, bir kere ver falan. Çok güzelmiş. Esra kim sen? Ya bir şey yok.
Onu ben alacaktım ya.
<laughs> Çoğunlukla